Arkadaşlar herkese merhaba. iki bin on dört yılında TÜBİTAK Matematik Olimpiyatlarında çıkan bir sorunun sayısını değiştirerekten size anlatmak istedim. Siz öncelikle videoyu durdurup biraz kendi başınıza düşünün. Şimdi diyor ki x kare artı ax artı iki ifadesinin sadece bir gerçel sayı için negatif değer alma, e, almasını sağlayan a reel sayıların çarpımı kaçtır? Şimdi öncelikle ne yapmamamız gerektiğine bakalım. Ben istiyorum ki sadece bir tane x gerçel sayısı için bu ifade bir negatif tam sayı eşit olsun. Şimdi onun için hemen buna şunu diyebilirsiniz. X kare artı ax artı iki bir y negatif tam sayısına eşit olsun. Burada arkadaşlar hatta eksi y diyelim. Y'miz pozitif olmuş olsun. Bakın böylelikle bir negatif tam sayı eşit olmuş oldu. Şimdi burada eksi y'yi sol tarafa gönderirim ve x kare artı ax artı iki artı y eşittir sıfır olur. Şimdi ben bunun yalnızca bir tane x değeri için sağlanmasını istiyorum. Dolayısıyla ikinci derece denklem olduğundan hemen deltasını sıfır eşitlemeyi düşünüyorum. Bakın böylelikle delta eşittir. Burada b kare eksi dört a c yapacağım. Yani a kare eksi dört çarpı iki artı y eşittir sıfır diyeceğim. Şimdi bakın burada şurayı karşı tarafa gönderirsek a kare eşittir sekiz artı dört y gelir. Ama şöyle bir sıkıntıyla karşılaşıyorum. Ya ben y'ye burada herhangi bir negatif tam sayı, e, pozitif tam sayı değer verebilirim değil mi? Çünkü biz burada y'ye pozitif tam sayı demiştik. Yani ben buraya bir verirsem farklı bir a değeri geliyor. iki verirsem farklı bir a değeri geliyor. Peki x hakkında ne söylüyor bana? Şimdi ben delta'nın sıfır olduğunu biliyorum. Dolayısıyla arkadaşlar burada aslında hangi x kökünün sağladığını da biliyorum. O da nedir? Bakın şuradan değil mi? Eksi b eksi artı kök delta bölü iki a diyoruz. Ama delta zaten sıfır olduğundan buraya bakmanın bir önemi yok. Dolayısıyla eksi a bölü iki olmuş oluyor. Yani x'imiz de bu. Fakat ben y değerini her değiştirdiğimde bakın burada a da değişmiş olacak ve a'yı değiştirdiğimde farklı x'ler de gelmiş olacak. Bunun yerine doğrudan görselliğe başvuracağım. Ve diyeceğim ki ben madem yalnızca bir tane x değeri için bir negatif tam sayı eşit olmasını istiyorum. Bunun şekli nasıl olabilir? Zaten baş katsayısı pozitif olduğu için yukarı doğru bakacağını biliyorum. Bakın şöyle olabilir, şöyle olabilir değil mi? Şöyle olabilir. Fakat negatif tam sayı eşit olmasını istediğimden en azından e, x ekseninin altında bir yerlerde bulunmak zorunda. Fakat burada şunu fark ediyorum. Eğer arkadaşlar bu x ekseninin altında eksi birin altına inerse bu durumda yalnızca bir tane x değeri için bir negatif tam sayı eşit olması sağlanamıyor. Çünkü bakın şuraya bir tane çizdim mesela ve burası şu en aşağıda olduğu yer eksi birin daha altında bir yer. E, dolayısıyla eksi bir yukarıda kaldığından en azından iki tane değer için bir negatif tam sayı değeri yani eksi bir eşit olmuş olurdu. Veya diyelim ki şurası eksi üç olmuş olsaydı e, yukarıda buna eksi iki yapan, eksi bir yapan birden fazla değerler olurdu. Dolayısıyla ben burada şeklin aslında yalnızca bir şekilde olabileceğini fark ediyorum. O da şu. Şuraları silersem eğer arkadaşlar bakın. Eksi birin olduğu yer bunun tepe noktası olmalı. Eğer eksi birin olduğu yer bunun tepe noktası olursa artık neresi bilmiyorum. Bakın sağ tarafta da olabilir yani şurada da olabilir, hiç önemli değil. Sadece temsilen çiziyorum. Bu durumda arkadaşlar bunun bir negatif tam sayıya yani eksi bir eşit olmasını sağlayan yalnızca bir tane x, tam, e, x gerçel sayı değeri olurdu. Peki orası neresi? Tabii ki arkadaşlar iki tane kökün tam orta noktası. Yani kökler toplamının yarısı namı diğer eksi b bölü iki a. Peki bizim eksi b bölü iki a değerimiz burada nedir? Bakalım. Eksi a bölü iki yapmış oluyor değil mi?
Dolayısıyla eksi a bölü iki değerini verdiğimde cevabın eksi bir olmasını istiyorum. O zaman geldim hemen verdim. Bakın ne yapıyor? Eksi a bölü ikinin karesi artı a çarpı eksi a bölü iki artı iki eşittir eksi bir yapmak zorunda. Dolayısıyla arkadaşlar burayı şöyle hesaplarsak a kare bölü dört eksi a kare bölü iki artı iki eşittir eksi bir geldi. Yani şuradan eksi a kare bölü dört eşittir eksi üç geldi. Yani eksi a kare eksi on iki, a kare on iki. Buradan da a'nın alabileceği değerlerden biri kök on iki, diğeri de eksi kök on iki oldu. Sonuç olaraktan on iki, kök on iki çarpı eksi kök on ikiden cevap eksi on iki gelmiş oldu. Şimdi cevabı işaretliyorum ve S S almak isteyenler için de ekranı küçültüyorum. Aklınıza ne takılırsa yorumlarda sorabilirsiniz. Ve buraya kadar izlediyseniz de kanala abone olmanızı ve videoyu da beğenmenizi rica ediyorum. Hatta hype'larsanız o da kanalım için çok pozitif bir etki yaratacaktır. Başka güzel soru çözümlerinde ve konu anlatımlarında görüşmek üzere.